Şuradaki kılları, e, bu bakır parçayı çıkartıp buradaki kılları da temizlemeniz gerekiyor. E, dikey süpürgenin bu. E, Philips dikey süpürge. E, burada da tekrar takılışını göstereceğim size. Bu şu, şu şekilde bir tane burada yarığı var. Bu yarığa bunu denk getirip bastırıyoruz. Tık diye oturuyor zaten. Tık sesi duyduktan sonra şurada bir vidası var. Bu vidasını takıyoruz. Evet, vidayı tam olarak sıktık mı bu tamam. Bundan sonra bu işte bu geliyor buraya oturuyor. Şu şekilde. Bunun öbür ucu, yani bunu normalde siz temizleyebilirsiniz tam dağıtmadan. Önce buraya bakmanızı tavsiye ederim. Eğer e, burayı temizledikten sonra düzelmezse sonra burası sökülecek. Bu kadar pislik çıktı işte, görüyorsunuz yani. Bu pisliğin hepsi bunun içinden çıktı. Bunu topladıktan sonra E dört arızası vermeyecektir. Philips dikey süpürgenin E dört arızası bu şekilde gideriliyor arkadaşlar.